Yamaç, Yamaç'ın babası bir gün giderken şöyle demişti. Bak oğlum, oradan gitmeyeceksin. Buradan adam gibi gideceksin. Böyle, bak böyle. Koşuyordu fakat düşmüştü. Fakat düşmüştü. Öyle. Baba! Baba! Yamaç o gün babasını kaybetmişti. Yamaç artık bir ortaokul, ortaokul beşinci sınıf öğrencisiydi. Şimdi okuluna gidecekti. Kıyafetlerini giymek için kıyafetlerini alıyordu. Ve sandıktan eşyalarını alacaktı. Okula gitmek için son hazırlıklarını yapıyordu. Kıyafetlerini giyecekti. Yamaç kıyafetlerini giymişti. Şimdi okula gidiyordu. Yamaç okuluna gitmek için çok heyecanlıydı. Çünkü bu okulun ilk günüydü.
Hmm. Artık okula gitme vakti geldi. Girelim bakalım okulumuza. İnşallah geç kalmamışımdır. Öğretmenim, derse geç kaldığım için özür dilerim.
Sorun yok yavrum. Herkes geç kalabilir. Okulun ilk günü bu sonuçta. Da, ya da ilk önce tanış, tanışalım. Senin adın ne?
Öğretmenim, benim adım Yamaç. Memnun oldum.
Peki sizin adınız ne?
Benim adım Ahmet.
Peki sizin adınız ne? Benim adım da Ayşe. Peki senin adın ne? O zaman peki bir dakika, senin çocuk, senin ismin ne çocuğum?
Benim adım e, Mustafa.
Merhaba Mustafa.
Merhaba öğretmenim.
Şimdi o zaman matematik dersiyle devam edelim. Hadi matematik kitaplarımızı açalım. Matematik kitaplarım.
Öğretmenim, öğretmenim benim çişim geldi.
Evet. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şimdi altı, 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 altı kere altı kaç eder? Yapın. altı kere altı.
Ben yazalım mı kağıdımıza?
Evet. Su, sadece sonucu yazın.
Tamam öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim, teşekkür ederim.
Bir şey değil yavrum.
Ben söyleyebilir miyim öğretmenim? Altı kere altmış altı yapar öğretmenim.
Söyle yavrum. Doğru cevap. Şimdi sekiz kere sekiz kaç eder onu yazın.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim öğretmenim?
Söyle.
seksen sekiz yapar.
Yanlış.
Yanlış. altmış dört hocam.
Öğretmenim sekizi sekizi yan yana koyunca seksen sekiz yapmaz mı?
altmış dört hocam. altmış dört hocam.
Yanlış.
Doğru.
altmış dört hocam.
Sen be, sen bu doğru cevap altmış dört çocuğum.
Öğretmenim bu kaçıncı sınıf?
beş.
Ha, benim birinci sınıfa gitmem gerekiyordu.
Git o zaman.
Bay bay öğretmenim.
Bye.
Ah ah.
Hadi.
Öğretmenim ben altmış dört buldum sonucu.
Doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Şimdi on altı, on altı, şimdi yaz on altı, on altı, al on altı artı on altı eşittir kaç?
Evet. Öğretmenim e, bu sonuç bence e, otuz iki. otuz iki öğretmenim.
Doğru cevap.
Teşekkür ederim. Evet.
Tamam. Hadi çocuğum. Şimdi ne yap, ne yapmak istersin?
Ben kitap okuyabilir miyiz?
Okuyabilirsin. İlk gün en azından. Oku. Bir gün bir çocuk varmış. O çocuk yolda yürürken bir para bulmuş. O parayla birlikte da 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 zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz. İsteyen evine gidip bu on beş dakika demiş. İsteyen evine gidebilir ama geri gelmek şartıyla.
Tamam öğretmenim, ben gidiyorum.
Çocuğum şimdi zil çaldı. O, istersen o kitabı bırak, şu sandıktaki soruları çöz.
Tamam öğretmenim.
O şuradaki ilerideki sandıktan baktığım sandık. Orada. Al.
Aldım öğretmenim.
İstersen şeyde çöz, evinde çöz.
Tamam öğretmenim. Söz veriyorum geri geleceğim.
Tamam. Anlamadıklarını bana sorabilirsin. Hadi bay.
Tamam öğretmenim.
Çabuk ol ama.
Köprü burada mıydı? Yok, şuradaydı.
Yamaç yerini zor buluyordu. Her zaman bu köprünün yerini unutuyordu. Bir gün köprü yıkılacak gibiydi sanki. Yamaç evine gidip testini çözecekti. Ya da artık her neyse.
Başlayayım. Başlayayım artık. Hmm. Sorular güzele benziyor. Hmm.
Güzel sorular. En iyisi ben bu soruları yapayım. on dört artı yetmiş dört. on dört artı yetmiş dört eşittir seksen sekiz yapar. seksen sekiz. Ay kalemim. Kalemim bazen kötü yazıyor. Evet. Hmm. doksan dokuz bu sorunun cevabı. doksan dokuz. Ee, bu on yedi. Bence bu on yedi. Acaba hepsi doğru yaparsam öğretmen bana ne diyecek? Hmm. Bazılarını kolay sormuş ama. Hmm. Hmm.
Na ra ra na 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 ra ra.
Allah, zil çaldı. Şunları hemen yapmam gerek. Hmm. Bunu da artık buraya yapayım. Hemen okula gitmem lazım. Çabuk kafamı göstermem gerek. Son soru. Acaba bu ne? altmış. altmış. Tamam.
Şimdi hemen okula.
O akşam olmuş. Acaba kaç saattir evdeyim? Bilmiyorum. Hmm. İnşallah hepsini doğru yapmışımdır. Öğretmenim geldim.
Oğlum okul bitti ki sen neredeydin iki saattir? Oğlum okul bitti, git yarın gel o evine. Gece oldu görmüyor musun? Akşam oldu hocam.
Hadi öğretmenim. Lütfen.
İyi. Şu çocuğun chestlere chestlere ay ım, sorulara bakayım. Sen sandığa koy. Sandığa koy.
Tamam öğretmenim. Yarın sabah belli olur değil mi?
Olur olur.
Tamam öğretmenim. İyi akşamlar. Arkadaşlar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay çok yorulmuşum ya. En iyisi uyuyayım. Hmm, sabah olmuş. Acaba öğretmen e, geri chest'e koydu mu? Hep, İnşallah hepsi doğrudur. Bakayım şimdi e, testlere bakayım. Hangisi doğru hangisi yanlış. Hmm, umarım hepsi full çıkar. Şortları da hiç sevmiyorum. Dur geleyim. Şu öğretmene bir tane çiçek vereyim ya. Öğretmenim merhaba.
Merhaba yavrum.
Bakın size çiçek getirdim.
Teşekkürler.
Neyse ben chest'inize koyayım. Hemen kontrol ettiniz mi?
Ettim. Bakabilirsin.
Tamam öğretmenim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Doğru, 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 doğru. Yes be. Aferin, hepsi doğru. Benim çalışkan yamacım. Öğretmenim çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. İyi çalışmışsın ama biraz dersinden azıcık da olsa geri kaldın.
Tam, tamam öğretmenim. Onları telafi edeceğim.
Şimdi Türkçe kitabını aç.
Öğretmenim.
Türkçe kitabını dedim.
Tamam.
Matematik değil. Şimdi oku. Altıncı, altıncı satırı oku. Z, z, zamirleri oku. Zamir nedir?
Öğretmenim.
İstersen ben söyleyeyim.
Hemen hatırlamıyorsunuz siz. Bana daha zamiri anlatmadınız bize.
Or, orada yazıyor ya.
Ha, öğretmenim. Benim e, neyse anladı artık.
İyi, ben diyeyim istersen.
Benim zamirleri ben tam olarak anlayamıyorum.
Tamam, sana anlatayım. Zamir ismin yerine tutan şeydir yani. İsmin yerine tutan,
İsmin yerine gelen ek mi?
evet yani onun gibi bir şey. Doğru.
Biliyordum da bazen unutuyorum işte öğretmenim.
Oluyor öyle şeyler. Bana da oluyor yani.
Teşekkür ederim öğretmenim teselli ettiğiniz için.
Bir şey değil. Şimdi Merve bana bir sıfat ne olsun ya da sıfat olsun bir tane. Bana sıfat herhangi bir istediğim bir şey. Hadi.
Hmm. Öğretmenim bence belki sıfat.
Tamam, bir örnek ver bana.
Öğretmenim e, kimi arabaya binmeyi sevmez.
Oradaki hangisi belki zamirdir?
Kimi?
Evet, doğru. Aferin. Otur. Yamaç. Sana bir soru daha soracağım.
Efendim öğretmenim.
Şimdi senin matematiğin iyi midir?
Eh, iyidir.
Bölmen iyi midir?
Bölmem iyidir evet.
Yüzü beşe böl.
Yüzü beşe böl. Yirmi öğretmenim.
Doğru. Aferin çocuğum. Peki fenin iyi midir?
Ee,
Ya da Mehmet'e sor. Ya da Arif'e sor. Ay, Mehmet'e sorayım. Mehmet, solunum ay, boşaltım sistemini söyle. Tamam öğretmenim. Önce böbrek, idrar borusu, daha sonra hocam ne vardı orada? Çocuğum orada idrar kesesi vardı. Doğru öğretmenim, idrar kesesi ve üretra. Doğru. Şimdi Yamaç, sen bana bir soru sor.
efendim öğretmenim.
Matematikten.
Ee,
Hadi.
öğretmenim ben mi size sorayım?
Evet.
Ee,
Dene kendini.
yirmiyi beş ile çıkartın. Yok ne çıkartın?
Bölme.
Mehmet, yirmi, elli beşi beşe bölün.
elli beşi beşe bölün on bir. on bir.
Öğretmenim doğru bildiniz. Tebrik ederim.
Ben kırk yıllık öğretmenim Allah aşkına. Hiç yaşlanmış gibi görünmüyorum değil mi?
Tabii ki de öğretmenim. Daha genceciksiniz. Ne demek ya?
Çok gencim değil mi?
Öğretmenim siz çok genceciksiniz. Anlatılacak gibi değil.
Teşekkürler. Na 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 na.
Zil çaldı.
Zil çaldı.
Hemen ben gidiyorum.
Gidebilirsin.
Hmm. Şöyle biraz etrafa gezineyim. Aslında acaba bir şuraya baksam ne olur? Hmm. Öğretmen iyi biri ama yani nasıl desem biraz yaşlı. Ama geldi ne yapalım? Burayı hala hatırlıyorum. Güzel babam, eğer beni hala duyuyorsan bu gece benimle konuşabilir misin? Konuşmayacağını biliyorum güzel babam. Bu gece bari ben seni olduğunu anlayabileyim. Aslında anlayamayacağım. Nasıl anlayayım ki? Sen ölmüşsün. Babam elbette bir gün
Na ra ra na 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 ra ra.
zil çaldı. Baba elbette bir gün sana kavuşacağım. Elbette. Neyse derse gideyim artık. Hmm. Canım da sıkıldı. Acaba dersimiz neydi?
Der, çocuklar, dersimiz sosyal.
Unutmuşum. Al işte.
Tamam, şimdi sosyalden kırk altıncı sayfayı açıyoruz. Şimdi
Hmm, sen
Mehmet ya da ım, Fatma. Ay Fatma demişim. Neydi senin ya adın adın? Merve. Merve hocam. Tamam. Bana kırk altıncı sayfadaki Karadeniz'de en çok ne yetişir onu söyle.
Karadeniz'de en çok balık yetişir.
Balık yetişebilen bir şey mi Allah aşkına?
Aynen Merve ya.
Tamam. Şimdi Mehmet sana sorayım.
Allah.
Karadeniz ya da evet Karadeniz'de en çok üretilen şey nedir? Hocam Karadeniz'de en çok üretilen şey tabii ki de tabii ki de e, şeydi şeydi.
Kas. Kas.
Şeydi hocam, unuttum ya.
Hı.
Ya çocuklar hiç mi biriniz bilmiyor? Karadeniz'de en çok üretilen şey çay. Yani bunu nasıl bilmiyorum. Özellikle sen.
Çay Rize'de yetişilir.
Karadeniz bölgesi sonuçta o da Yamaç.
Aynen öğretmenim. Ka- Rize, Rize Karadeniz'dedir.
Evet aslında Rize değil, Trabzon'da da yetişiyor aslında ama her neyse.
Ama yurdumuzda en fazla çay Rize'de yetişir.
Aa, gece olmuş çocuklar. Hadi evlerinize dönelim. Evlerinize.
Hmm.
Peki. Ben şu...
Hı, şu eve gideyim artık.
Yamaç evine, Yamaç evine gidiyordu. Ama olacaklardan habersiz bir şekilde saf saf gidiyordu.
Hı, evime geldim.
Ay.
Hmm.
Bir dakika.
Ah, ah, çok rahat.
Yamaç, sence günün nasıl geçecek?
Bilmem.
Sen ne yapıyorsun orada? Tamam, şimdi gel. Gel yanıma. Gel. Ya da gelmeyeceksin. Tamam. Sorun yok. Bu ses ne?
Bu ses ne ya? Bu ses ne ya?
Bir de bu ne ya? Ses ne?
Nereden geliyor ses? Bu ne? Bu ses nereden geliyor ya?
Ha? Ha?
Bu ne ya?
Ne? Bu ses ne? Aa!
Bu ne?
Bu ne?
Ha?
Bu ne? Bu ne?
Kanka bu ne? Sen de kimsin? Bu da ne? Bu da ne lan?
Ben senin babanım, oğlum.
Bu da ne? Bu da ne?
Yamaç. Beni hatırladın mı?
Sen kimsin?
Ben senin babanım.
Nasıl? Nasıl?
Yavrum, öpeceğim seni.
Hayır! Ay. Allah! Ay! Ah, bunların hepsi rüyamış. Dün gece çok korkmuştum ya. Nasıl bir şey bu? İnanmıyorum. Kanka sen de mi buradaydın?
Evet. Bak, aa baksana, ben senle sen de mi aynı rüyayı gördün? Bir tane adam gelmişti, baban galiba.
Aynen. Bembeyaz renkteydi.
Bir de o şuradaki askılık değil miydi?
Olabilir. Bu ya bu dün geceliğin hareket mi etti?
Bilmiyorum.
Bu rüya değil miydi?
Yani bilmiyorum ben de. Yani ha, değildi galiba, bilmiyorum hiç.
Aman tanrım, bu gerçek olduysa benim bu evi terk etmem gerek.
Bence de.
Askılık yerinden oynadı.
Evet, ben gidiyorum bu evden.
Gitmem gerek.
Hadi gidelim.
Hmm.
Hoşça kal dünya. Hoşça kal dünya. Hoşça kal dünya.